Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ee, İsmet'ten yeni bir transfer yaptık. Hayırlısıyla. Ee, kuşumuzu şöyle bir göstereyim.
Hı hı.
Emeğine sağlık bu arada.
Sağ olasın.
Kendisi sekiz kupalı erkeğin dişiliği getirdik ama hayırlısı olsun inşallah. Ee, dişi değil mi?
Dişi dişi yüzde yüz dişi bence.
Ee, garanti dişi.
Aha, aynen.
Annesi de paşın dişiydi değil mi?
Vandepaş, evet.
Evet.
Aha. Şöyle kanadını da gösterelim kuşun. Kanat yapısı zaten mükemmel.
Evet İsmet, e, bununla ilgili bize kısa bir bilgi de ver.
Yani.
Ben biliyorum gerçi kuşu da.
Evet, aha. Ee, şimdi kuşun babası e, Hans Eierkamp'tan e, çıkma. Yani yüzde yüz Hans Eierkamp, e, Van Loon e, kuşlardan çıkma. Yani e, Tong Stefan e, bu kuşları e, iki bin altı veya iki bin yedi yılında alıyor e, Eierkamp'tan. Aldıktan sonra e, bizim erkeğimizin babası var. E, iki bin altılı mı iki bin yediliydi herhalde. Bilgisayarda bir kontrol edeyim. Ha, iki bin altılı e, dokuz yüz seksen iki numaralı bir erkek. Bu erkeğin e, bendeki yavrusu e, yüz doksan beş kilometre on bin yüz seksen iki kuş birincisi oluyor. Ondan sonra iki yüz iki kilometre iki bin altı yüz sekiz kuş birincisi oluyor.
Elini pisletti İsmet.
Aha, e, üç yüz seksen bir kilometre e, iki yüz yetmiş dokuz kuş birincisi oluyor.
Dur. Şurada ıslak mendil olması lazım. Ben koyayım balkona da.
Hı hı. Aha, e, iki yüz bir kilometre iki bin iki yüz altmış dokuz kuş birincisi oluyor. bin üç yüz otuz üç kilometre iki yüz bir kuş birincisi oluyor. E, iki yüz bir kilometre altı bin beş yüz doksan altı kuş birincisi oluyor. E, iki yüz bir, yüz otuz sekiz kilometre iki bin üç yüz elli iki kuş üçüncüsü oluyor. bin yüz yetmiş dört kuş üç yüz altmış beş kilometre üçüncüsü oluyor. iki bin üç yüz iki kuş iki yüz yetmiş kilometre beşincisi oluyor. Yani sekiz tane kupası var bu kuşun. Yani aynı yarışlarda sekiz tane kupa değil. Her biri ayrı yarışlarda sekiz kupa. Ee, yazmamışım pedigreye de e, Romanya geneli e, vites ve orta maraton klasman otuz dördüncüsü oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya yirmi sekiz ya otuz dört gibi bir şey. E, ondan sonra e, kardeşlerinde de Leonas diye bir kardeşi var. E, altmış dört elli iki diye bir kardeşi var. E, birçok kardeşi var. Romanya geneli e, vites klasman şampiyonu oluyorlar. Vites klasman iki, üç oluyorlar, beş oluyorlar. Yani sekiz on tane yavrusunda üçer, beşer, onar kupa var yani. Hepsi tamamı uçmuş kuşlar. Tamamen Van Loon ağırlıklı arkaları. E, anne tarafı, baba tarafında şey de var.
Anne tarafı
Silver Shadow da var. Kaplanlardan da var bu e, şeyin. E, erkeğin yani e, babasının soyunda kaplanlardan da var.
gerisinde vardır.
Evet. Annesi de e, Vandebaş'ın kendi kümesinden aldım. Gidip de e, iki bin on beş yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. iki bin bayağı oldu.
Bayağı oldu evet.
iki bin on beş yılında Vandepaş'ın kendi kümesine gidip e, Recep Kurnaz abi sağ olsun onunla beraber gittik gezmeye. Gezdiğimizde e, Vandepaş kümesi açtı bize. Dedi hangi kuş istiyorsan onu al kümesinden. Seç dedi.
Tabii e, bedelini ödeyerek hediye vermedi sonuçta. E, gittik. E, bütün ilk önce bana dedim pedigreleri ver. Kümesindeki pedigreleri ver dedim. Bana hepsinin pedigrelerini çıkardı. Bu kuş var, bu kuş var, bu kuş var diye hepsini seçti. Ben dedim bu- bunun da pedigresini gördüm. Dedim fiziği ise bu kuşu aldım. Benim bu kuşum. Bu kuş. Ya anlaşabileceğiz mi falan. Dedim anlaşırız anlaşırız. Kaç para istiyorsan vereceğim bu kuşa. Ondan sonra eee, tamam dedi. İyi de bir para söyledi bize. E, verdik parasını. Aldık kuşu. Getirdi tabii, fiziğini gördüm. Fiziği de mükemmel bir fiziği var yani. Çok güzel fiziği. Aldık, ondan sonra Türkiye'ye getirdik. Yani Türkiye'de eee, üretmeye devam ettik.
Üretmeye devam.
Yani yavrularını da verdik sağa sola. E, ya çok da yavru alamadım. Ya benim gözüm de yiyor herhalde artık o kuşun yavrusuna. Yani beş senede aldığım yavru herhalde bir on iki on üç tane yavru almışımdır. on beş tane yavru almışım.
Ama şu an bayağı yavrusu var.
Bu sene aldım.
Çatır uçuyor.
E, ya bu sene de beş tane yavru aldım. Ya bir tanesi de yıkama kabı üstüne düşmüş. Hayvan altında kalmış, ölmüş. Yani gene nasip olmadı. Çok sevdiğim de bir kuştu. Elime alışkın bir kuştu.
Fazla şey yapma. Maşallah de o zaman kendi.
Ma ya maşallah da desek bilmiyorum, böyle gözümüzün önünde olan kuş, böyle çok özendiğimiz kuşta bir nasipsizlik oluyor.
Olmuyor. Doğru söylüyorsun. Neyse hayırlısı olsun hakkımızda inşallah. Ben de bunu e, ileride dişi çıkarsa tabii olimpiyatın kendisine vurmayı o şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum.
İnşallah. Aynen, ben de senden aldım bir olimpiyatın oğlunu mesela.
Şimdi hayırlısı olsun.
Ben de kendimde bir dişi çıktığında ben de aynı çalışmayı yapacağım nasipse.
Öyle yapmak lazım. Çünkü kaliteli kuşları üst sınıf kuşlarla eşlemek lazım ki daha iyi olsun.
Ya kaliteli kesinlikle kesinlikle, ya şimdi kaliteli kuş alıyoruz. Ee, aldıktan sonra da sen de uçuracaksın herhalde, ee, uç- uçan damızlık yapacaksın.
Öyle bir deneyeceğim. O yüzden dedim erken getirelim şey olsun.
Uçan damızlık yap. Ya bende hiç kaybolmadı yavrular. Hepsi çok akıllı, e, çok zeki hayvanlar. Ee, yani uç, uçuruyorum olimpiyatı.
Sen olimpiyatı uçuruyorsun galiba. Başına bir şey gelmesin.
Ya bugün de bir yorum yazdım hatta sana beş yüz lira havada uçuyor diye. <laughs> Yani kaybolsa sıkıntı.
<laughs> Sıkıntı. Ya kökü burada yani şey yaparız gene.
Ya burada da yazık yine değerli bir kuş bilmeyen insan eline geçecek.
Hayırlısı olsun. Bir orası sakat.
E, aynen öyle.
Ya martı, karga marga bir şey almadıktan sonra kolay kolay kaybolacak kuşlar değil ya.
Yok alıştı alıştı. Yok alıştı canım alıştı. Çok zeki hayvan çok.
Ben de burada uçuruyorum.
Yani dün bütün gün geziyor gidiyor tek başına.
Maşallahları var yani.
Bayağı bir üç beş kilometre gidiyor geliyor. Açıldı bayağı akıllı kuşlar yani.
Akıllı kuşlar. Neyse hakkımız hayırlı olsun arkadaşlar. Video yüklemesi zor oluyor diye kısa kesiyoruz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.
Görüşürüz. Hayırlı günler.